Listen, repeat and learn. Dinleyin, tekrar edin ve öğrenin. Have got. Have got. Sahip olmak. Var olması. I have got. I have got. Ben sahibim, benim var demektir. Sahip olduğumuz şeylerden bahsederken cümlemize I have got ile başlarız. Şimdi birkaç tane örnek cümlemize bakalım. I have got a puzzle. Ben bir yapboza sahibim veya benim bir yapbozum var. Tekil şeylerden bahsederken eşyanın önüne e getiririz. I have got a teddy bear. Benim bir ayıcığım var. I have got marbles. Benim misketlerim var. Çoğul şeylerden bahsederken eşyanın önüne bir şey getirmeyiz. I have got seven cars. Benim yedi tane arabam var. Have you got? Have you got? Senin var mı? Sen sahip misin demektir. Karşımızdaki kişiye bir şeye sahip olup olmadığını sormak istersek have you got ile başlarız sorumuza. Karşımızdaki kişi de varsa yes I have. Eğer yoksa no I haven't diyerek bize kısa cevaplar verebilir. Yes I have, evet var. No I haven't. Hayır, yok demektir.
Have you got a train? Senin bir trenin var mı? Sen bir trene sahip misin? No, I haven't. Hayır, yok. Have you got a kite? Uçurtman var mı? Yes, I have. Evet, var. What color is it? O ne renk? Ne renktir o? It is yellow and blue. O sarı ve mavidir. What toys have you got? Ne oyuncakların var senin? I have got two blue balls and a brown teddy bear. Benim iki tane mavi topum ve bir tane kahverengi ayıcığım var. How many? How many? Kaç tane? How many are there? How many are there? Kaç tane var? Bir yerdeki eşyaların adedini sorarken how many are there soru kalıbını kullanırız. There is, there are. Var demektir. Bir yerdeki eşyaların adedini söylerken there is ve there are kalıplarını kullanırız. Tekil olanlarda there is, çoğul olanlarda ise there are kullanırız. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım.
How many balls are there? Kaç tane top var? There are five balls. Beş tane top var. Beş top var. How many trucks are there? Kaç tane kamyon var? There are two trucks. İki tane kamyon var. How many robots are there? Kaç tane robot var? There is one robot. Bir robot var. How many planes are there? Kaç tane uçak var? There is one plane. Bir uçak var. Soru sorarken dikkat etmemiz gereken şey, cevap tekil bile olsa eşyaları çoğul yaparak sorumuzu sorarız. How many dolls are there? There are three dolls. How many blocks are there? There are eight blocks. How many balls have you got? Senin kaç tane topun var? I have got six balls. Benim altı tane topum var. What is your favorite toy? What is your favorite toy? Senin favori oyuncağın nedir? My favorite toy is Frisbee. My favorite toy is Frisbee. Benim favori oyuncağım Frisbee'dir.